Ezbere Duha suresini biliyor musun? Ve duha ve leyli izâ.
Evet amca, onu biliyorum.
Tamam, onu oku ezbere.
Tamam amca. Bismillahirrahmanirrahim. Ve duha ve leyli izâ secâ mâ veddâke rabbuke ve mâ qalâ ve lel âhiretu hayrun minel ûlâ ve lesevfe yu'dîke rabbuke feterdâ elem yecidke yetîmen feâvâ ve vecedeke ḍâ'allen fehedâ ve vecedeke âilen feaghnâ feemmel yetîme felâ taqhar ve emmes sâile felâ tenhar ve emmâ bi ni'meti rabbike fehaddis.
Maşallah maşallah. Başka Elem Neşrah Leke'yi biliyor musun?
Evet amca.
Onu bilirsin zaten. Beyyine'yi biliyor musun? Ben o kadar uğraştım ezberlemek için. Bir türlü ezberleyemedim.
Biliyordum da
Lem yekünüllezine var ya.
unutmuşum ya.
Evet.
Çoktan da tekrar yapmıyorum.
Tamam o zaman kolaylardan şey yapalım. Tekrar edelim. Maun suresi, Kariya suresi, İnşirah suresi nerede? İnşirah biliyorsun değil mi?
Evet.
Tamam, onu ezbere ezbere okursun artık.
Amca ya o kadar da olsun.
Yani İnşirah.
Bakayım ekrana.
Yani bak bak görelim. Görelim. Evet.
Elem neşrah leke sadrak ve veda'na anke vizrak ellezî enqaza zahrak ve refa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusra inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fenseb ve ilâ rabbike fergab.
Maşallah maşallah. Tamam. Tin suresini biliyor musun?
Evet amca.
Tamam. Ezbere ama.
Evet.
Hadi maşallah tamam. Allah nazardan saklasın.
Ve tini ve zeytun. Amca benim şarjım bir.
<laughs> Bir.
Amca babamdan giriş yapayım.
Tamam olur. Ama nasıl olacak?
Bir dakika.
Bağlantı kopar mı?
Bağlantı. Bir dakika amca.
Bakayım.
Ahmet gelene kadar ben biraz okuyayım. Bismillahirrahmanirrahim. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. Ahmet'e maşallah diyoruz. Allah razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım. WhatsApp, Telegram, bağlantıyı kopyala. Konuklar çıkarılır ancak canlı yayınınız devam eder. WhatsApp canlı yayındasınız.